Hadi be, hadi. Gazla. Gazla dedim.
Bu yapmaya çalıştığı şey var ya, sana hiçbir şey kazandırmaz. Aksine elinde ne varsa onu da kaybedersin, haberin olsun.
Elinde ne var ben bir bakayım o zaman. Mesela Nedim'le evlenmek zorunda olduğum için bankada param var. İçine tıkıldığım bir dört duvar var benim. Başka bakalım. Aa, bizim bir bebeğimiz var ya. Doğumdan sonra bir kere bile kucağıma alıp alamayacağımı bilmediğim bir bebeğimiz var bizim. Sen o köşkte karınla cicim aylarını devirirken benim elimde bunlar var sadece. Şimdi eğer ben konuşursam Cenk, ben konuşursam kim kaybedecek? Anlaşıyor muyuz, anlaşmıyor muyuz? Yoksa risk alıp karnımdaki bombayı patlatıyor muyuz? Valla karar senin.
Tam köşke dönmeni sağlayacağım. Ama sayende bu o kadar kolay olmayacak. Çünkü Cemre'yi kaşıdın. Birazcık oyalayıp zaman kazanmaya ihtiyacım var ama bu işte kolay olmayacak sayende.
Çare Nedim. Karın sana gelip benim hesabımı sorduğunda sen de git ona Nedim'in hesabını sor.
Ne diyorsun sen ya?
Aa, kıskandın mı? Karının Nedim'e karşı hastalıklı olan ilgisini sorgulamak zoruna mı gitti?